Buğday tarlasına saldım. Bir kere yesin güzelce. Kırpsın arkadaşlar. Eğer sen yedirmezsen yağışlar biraz kesildi. Biraz yesin dedim. Hayvan kendine gelsin biraz, hem de şeydir. Hayvan az atınca ekin daha güzel oluyor arkadaşlar. Ekin kökleşiyor, kardeşleşiyor. Daha güzel, daha hoş bir duruma geliyor. Saat 4'e geliyor. Islaktı, çamur her taraf. Biraz şey olsun dedik. Biraz ortalık dinsin dedik, bırakak, biraz bırakak gelsinler. Hayvanlar içeride artık bunalıma girdi. Bugün ayın 8'i, Nisan'ın 8'i. Daha yeni yeni bu yağışta biraz ortalık canlanır gibi oldu. Başka olmadı. Ekim böyle, burası hep zibil dolu. Hayvan biraz yesin, mutlu olsun, dolaşsın. Biraz koyunlar kendine gelsin. Hayvanlar deprem sürecinde çok yıprandı. Biraz yayılırlarsa içerideki kalan tokluları da bıraktım. Bir 15-20 tane toklu var, onları da kattım. Kişi olsunlar. Onlar da artık içeride bunalıma girdi. Yayılsınlar güzelce, biraz yeşillik yesinler. Hayırlı, bundan sonra artık yavaş yavaş bırakırız. Ama bize bir çoban daha lazım. Kuzularımız içeride. İçeride kalan hayvanlar sahipsiz kalır. Yemleyecek, bakacak kimse yok. Hayvanlar biraz canlansın, tüylensinler. Kendine gelsinler. Biraz yesinler. Zaten çok yemiyorlar. Bir 15 dakika az atınca ciğeri dayanmaz ekine. Çıkar gider. Dağdaki otu seviyor. Frezde de böyle şey olmuş. Yeşil otlar güzel. Yani dökülen buğdaylar, arpalar güzel çıkmış. Onları da yesinler. Böyle hava bulutlu. Hep yağacakmış gibi duruyor. Birden yağıyor hiç durmadan. Nabızlı koçum büyüdü bu sene. Geçen sene kuzuydu. Bu sene artık şişek oluyor. Koçları da saldım.
Artık biraz kendine gelsin hayvanlar. Biraz artık yaymak lazım. Yoksa hayvan zayıf düşüyor, çok perişan olur. Kuzuları salmamayı düşünüyorum. Yani bir çoban bulursam kuzuları kendim bırakırım, buralarda yayarım. Akşam sabah da yemlerim, annelerini de emerler. Daha güzel olur. Hayvan zayıfladı. Kardeşim bugün Nisan'ın şeyi, daha bugün gene yem hazırladık şimdi önünde. Biraz gezdireceğiz. Daha götürek ayakları açılsın. Dolasın. Getirip yeme salacağız. Ot da çıkmadı daha. Hayvan doymuyor. Koşuyor, koşuyor, geziyor. Hayırlısı diyelim. Köpekler evin arkasına davarı getirsek bile adamlar bizimle eşlik ediyor. Koyunlar gitti biz de gidelim dercesine. Bahar geldi ama bizim köyde pek baharın geldiği fark edilmiyor. Daha badem çiçekleri açmadı. Şu dağın arka tarafında mezarlığın etrafında olan ağaçlar hep badem. Onların çiçek açması lazım. Daha halen açmadılar. Çiçek kaldıysa tabii. Çiçek kaldıysa, çiçek de kalmamıştır. Donmuştur hepsi. Çünkü çok soğuk bir hava geçti. İnşallah güzel olur. Allah'tan hayırlısı dileyelim. Ne dileyelim? Koyunlar biraz rahatladı. Koşturmaktan durdular, yayılıyorlar. 5-10 dakika az attılar. Adamlar hiç dağa doğru koşalım diyorlar. Az bile atmıyorlar, oyun oynuyorlar. İçeriden sıkıldıkları için koşarak geliyorlar. Gelin gelin bakalım. Gelin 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 gelin.
Bir kere yayılın yayılmazlar. Aydın Efendi ile saldık da daha da bir şey yok arkadaşlar. Ot sonbaharda kaldığı gibi duruyor. Yeşile bürünüyor ekinler. Nohutları da biçersek, nohutları ekerlerse ekin tarlalar tamam olur. Herhalde ekmeye başlıyorlar şu sürülmüş tarlalara. Devlet destekli nohut ekiyorlar. Böyle araziyi göstereyim, yeşile bürünüyor. Yavaş yavaş. Köyümüzü gösterelim. Çiftliğimiz böyle deprem sonrası harabe oldu. Sağlık olsun. Koyunlar durmuyor. Koyunları nasıl durduracağız bilmiyoruz. Biraz gezip dolaşsalar belki yorulurlar. Yorulunca biraz dururlar. Ya da karnı biraz doyar gibi olursa. Bir neyimde şımarıyorlar yeşil şeyde. Sabah erkenden çıksa bu saatlerde artık rahat olur. Talaz Efendi bizimle geliyor daha. Yatıyor. Talaz geldi, Meki geldi de çok uzak bir yere gitmeyeceğiz. Burada yakın yerde duracağız. Başka sürü yok, başka köpek yok bu bölgelerde arkadaşlar. Sürü köpekleri olsa, şu olsalar böyle karo, maro, bozo, talaz birbirine desteklenip dövüşseler birbiriyle arkalanırlar. Birbirine artık dokunmazlar, güç sayarlar. Ama başka köpek olmadığı için birbiriyle uğraşıyorlar. Hele bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş dağa çıkarsam sabah erkenden yanımda götürürsem pek dövüşmelerine müsaade vermem. İzin vermem ki dövüşsünler. Dağlar hafif yeşile bürünüyor ama daha yok. Bizim burası biraz güneş, bayağı bir yağmur yağdı. Biraz güneş çıkarsa, ortalık bir ısınırsa diyorum otlarda patlama olur. Gene de nasip kısmet işidir bu. İnşallah güzel olur.
Hayvan yayılıyor. Ama öyle ağzını yüzünü tatmin edecek ot olmadığı için fukara dolanıyor. Gene dişlerini takıyor. Ağzına bir şeyler gelsin diye. Buralarda da hiç yok. Bura koyunların ayak altı. Yani çiftliğe yakın bir alan burası. Koyunlar gelir giderken buralar hep sonbaharda. Kuru ot bile konmuyorlar. Hepsini yiyorlar. Daha otlu yerler böyle tena olan yerler. Çok koyunun sonbaharlayın dokunmadığı yerlerde ot biraz daha güzel olur. Hava bir otursaydı, güneş sıcak olsaydı biz sabah erken de bırakırdık. Akşam geç saate kadar yayardık dağda. 5-10 gün öyle gelir giderse hem yavaşlar hem metabolizması yeşil ota alışır. Rahatlar, istediği gibi yer, geviş getirir, güneşte ısınır, sırtı ısınır. Güneş sırtına verdikçe hayvan sütlenmeye başlar. Yani süt oranı yükselir. Bir de yeşil tükettiği zaman hayvanda süt oranı yüksek olur. Süt oranı yüksek oldukça kuzulara güzel olur. Kuzular o sütü emdikçe güzelleşirler. Bizler de elimizde geleni yapmaya çalışacağız. Bu yol yaylaya giden bir yol ama her aracın gideceği bir yol değil. Ben traktörle bazen gelip gidiyordum. Traktörü de yıpratıyor. Tekerleklerini mahveder burası. Şunlar ismini bilmiyorum bunların ama Türkçesi, Kürtçesini biliyorum, Türkçesini bilmiyorum. Kılkılık diyor. Bizim dağların odunu budur arkadaşlar. Çay may yapmak için bu ve yalangı. Hayvan dağıldı. Kimi o tarafa doğru gidiyor. Kimisi bu tarafa doğru gelmeye çalışıyor. Biraz dengesiz davranıyor. Biraz dışarıda yorulması lazım. Yoruldukça daha şey olur. Rahat olur. Bizi de yormaz, kendisini de. Nasip kısmet. Her şeyin hayırlısını dileyelim önce.
Yerimiz çok çıtırık, dik bir yokuş. Genelde böyle yokuşlardan çıkıp hep bizi yoran da zaten şey oluyor. Koyunu yaymak yormuyor. Yokuşları inmek çıkmak bizi yoruyor. Böyle dik yerler hep koyun hızlı gidiyor. Koyuna yetişene kadar önünü çevirim derken zaten nefes nefese kalıyorsun. Biraz düz olsa düz yerlerde daha rahat olur. Böyle daha rahat döner, dolaşır, yayar. Bu da hızlı gibi hareket ediyor. Hiç duracağı yok. Öndeki koyun koşa koşa sanki önünde bir şey yok. Hedef 10 metre gibisinde hareket ediyor. Çay! Yok canım. Hiç duracağı da yok. Normalde ben koyunun yerinde olsam yere yapışırım. Ne kadar yavaş hareket edersem o kadar çok yayılmış olur. Bunda o düşünce yok. Koşa koşa gidiyor. Gidene kadar saatin işi biter, saat biter, akşam olur, eve götür geliyor. Allah. <coughs> Ha, ha, ha. Hayvan çok öfkeli gidiyor böyle yayla yayla öfkeli gidiyor. Zayıfladı da depremi geçirdi arkadaşlar. Kış uzun sürdü. Zamanında çıkmadı dışarı. Hayvan yıprandı. En az böyle 10-15 gün güzelce. Ot güzel çıkacak. Yavaş yavaş yayacağım. Ora benim, şura benim derken yavaş yavaş yormadan bir iki tuz vereceğim. Ancak kendine gelir. Biraz toparlar. Biraz öyle toparlar, canlanır. Hele bakalım. Ne yapacağız? Köyümüz böyle arkadaşlar. Depremden bu yana ne değişti?
İki tane konteyn geldi. İki tane, iki tane de oraya geldi. Dört, bir de onlar getirdi. Beş. Beş kişi konteyn getirdi. Üçü parayla aldı. Kendisi yaptırıp getirdi. İki tanesi bir bana bir de başkasına gönderildi. Konteyni aynı zamanda istediğim yere yerleştirdim arkadaşlar. Burada istediğim yere Nizamiye'nin yanına yerleştirdim. Suya yakın yere. Bu kaldıran vinçler gittim buldum. Vinç buldum. 5 milyar istediler. 6 milyar, 4 milyar. Çok para zoruma gitti arkadaşlar. Kısacası o parayı gelip hemen bir hamle kaldırıp yerine indirip gitmesi. Onların da işi çok, sağda çalıyor, solda çalışıyor. O da avantajı oluyor. Ben de Ankara Büyükşehir'de gelen bir vinç varmış. Ücret talep etmeden kaldırırlar dediler. Ben de gittim onu bekledim dediler. Salı günü gelir buraya, gel sabah götür. Gittim sabah getirdim iki tane. Bir benimki bir de başka bir arkadaşınki vardı. İkisini yerlerini değiştirdik sağ olsun. Bizde ücret de talep etmediler. Gittiler öyle. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum onlara. Bu şekil gel git işte arkadaşlar. Uğraşıyoruz. Tamamlamaya çalışıyoruz. Koyunları ikiye böldük arkadaşlar. Böldük değil, kendileri bölündü. Aydın şu yeşil çamın orada. Orada koyunlar da kaldı. Ben de bir kısmıyla buralara geldim. İkiye kendini böldü hiç. Birbirine sahip çıkmıyor. Deli gibi yürümekten. Ama hiç birbirine sahip çıkmadı. Taşların içinde yayıyoruz. Bakmayın. Öyle temiz güzel bir merada değil. Her daim yeşil otu olan bir mera ama zor bir dağ. Çetin bir dağ. Yoksa koyunun bayıldığı bir dağ. Çünkü her daim yeşil ot olur. 8. ayda gel. Şu tepedeki kayaların dipleri hep otları yemyeşil. Şöyle şuralara bakın. Daha kaç santim? 1 santim falan yani. O da karınca kovuğu. 1 santim, 1,5 santim çıkmaz. Yayılıyor. Bayılıyor da yayılmaya. Ama durmuyor.
Koştur koşturabildiğin kadar. Nurhak Dağları. Depremde Nurhak Dağı'nın 7 metre battığını, yani küçüldüğünü söylediler. Ya depremler bazen yükseltip bazen de küçültebiliyormuş. Aydın'ın sürüsü farklı bir sürüymüş gibi. O da orada tepede, ben burada kaldım. Şu sivri tepe tam bizi böldü. Koyunu bu gibi tepeler, kayalar böler. Ama sürü birbirini de arıyor. Yukarıdan görüyor. Meyeliyor ona. Çünkü aynı ahırın hayvanları olduğu için arar birbirini.